9, 9, 9. Sakla. 9, 9, 9. 10 sayın seyirciler ve açıldı kocaman bir ağız. Söylemelisin. 1. Bak buraya, buraya bak. Şşt, fıstık ezmesi. Kapat ağzını. 1. O kadar. 1. Evet. Haydi. Ben senden daha iyi yaparım. 2. Sakla. 3, 4, 5. Sakla. 6, 7, 7. Sakla. 8, 8, 8, 9, 9. Sakla. Sakla. Sakla, sakla, sakla. 9, 10. Çıkarır, düşün. Her şeyi düşünerek. Tamam mı? Öpücük yapalım önce. Bas havaya gelsin. Ü, ü, ü. Evet, Belinay. Bir düşün. Sen bu sesi çıkardın daha önce. Ü, ü, ü. Öne. Ü. Budur. Gördün mü nasıl? Hatırladın. Düşünelim önce. Düşünelim. Düşünme hareketi. Düşündün mü? Hatırladın mı? Hemen başlıyoruz. Öpücük gibi, öpücük gibi. Bir düşün. Bas havayı. Ü. Ü, ü, ü. İşte bu kadar basit. Öpücük gibi. Ü. İyi düşün. Böyle mi? Değil. Seni kandırıyorlar Belinay. Kanmayalım. Kanmak yok. Horoz gibi ötmek var. Yıldız. Dokunmadan da yapabilirsin. Evet. Süper bir. <laughs> Hadi. Süper iki. Buraya bakalım. Horoz nasıl ses çıkarır düşünelim. Bas havayı. Bu süperden daha süper oldu. Düşün. Düşün horozun sesini. Aferin güzel kızıma. Düşünerek konuşacağız her zaman. Horozun sesi nasıldı? Öne. Öne. Evet. Bir daha yap.
Evet. Düşün, düşün. Sen halledersin. Sana güveniyorum ben. 5 tane horoz oldu. Tamam mı? 6. Hadi getir horoz.
Bravo.
Düşün Belinay, düşünerek, her şeyi düşünerek. Devam. Düşün. Üfle. İşte bu. 7. horoz geldi. Ama sana dokunmama gerek yok ki. Senin horozlar geliyor zaten. Düşünerek getirebilirsin. Hadi gelsinler. Evet, 8. horoz. Haydi. O değil. Ördek geldi. Öne. Evet, 9. horoz. Çok... 10 sayın seyirciler. Haydi kapat bunları Belinay. 4. Gelsin. Belinay düşünerek. Evet. Nasıl yapman gerek? 2. 3. 4. 5. Çok şaşırdım Belinay. <laughs> Şimdi esnedi galiba. Esnemedin mi? <laughs> Tamam. Sesini duymam lazım ama. Evet, 7. şaşırma. 8. şaşırma. Bak bu çok iyi oldu. 9. şaşırma. Oo, öne. Daha iyi oldu. Topla. Gördün mü? Hoşuma gitti. Bugün iyisin. Çakır keyifsin. Ama hafif de dalgınsın. İşte bu. 11. Haydi sıra sende. Belinay çok sokma. Kusabilirsin oğlum. Evet tamam. Çok az oldu ama kabul edebilirim yani. Hadi diğer çocuklara da öğretelim nasıl balon. 4. Evet. Hadi. Öğretelim diğer çocuklara. Belinay hadi. Oldu mu sence? Emin misin yapabilirsin. Dur. Bas havayı, bas doldursun yanakları. Kocaman balon balığı gelsin. Evet, 2 kaldı. Hadi. Bu daha iyiydi. 3 kaldı. Azıcık doldu ama kabul edebilirim. Son. Bas havayı. Ama daha iyisini yapabilirsin. Biliyorum sen başarılısın bu konuda.
Nasıl gelir? Doldur yanaklarını. Parmağını tutabilirsin. Balon balığı daha çok gelir o zaman. 3. <laughs> Evet, açman lazım ağzını. Aç ağzını. Dil yukarı gitsin. Buraya bak, buraya bak. Dil nereye gidiyor? 4. 3. Dik otur bak. Güç. Evet. Hadi. Güç aldığın zaman çok iyi geliyor. Dik oturduğun zaman çok iyi geliyor. Düşünerek yaptığın zaman daha da iyi geliyor. Onu çıkarabilirsin. Hadi. Teşekkür ederim. Üfle. Gitti sayın seyirciler. Üfle. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Belinay ne kadar tatlı gülüyorsun aslında sen.
Aa, bak bu kendi dengesi elinde biraz etti. Hadi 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 hadi. Aa! Gökkuşağının bütün renklerini yapalım. Hadi. Diğer çocuklar da senin ne kadar güzel çizdiğini görebilir mi acaba? Hah, kağıdını da çok güzel tuttu benim kızım. Aferin. Lütfen onlara örnek olalım. Mavi noktadan mavi noktaya. Aa, yaramaza bak, kenarından geçti. Sen niye kenarından geçtin bakalım? Değil mi? Dikkatli ol yavaşça. İşte bu. İşte bu. Orada bir şey de silelim onu hemen. Çocuğun yüzüne geldi. Senin de yüzüne gelince rahatsız oluyorsun değil mi? Hı. Makasa gel. Çizginin üzerinden gelsin. Doğru oldu mu sence? Çünkü devam edelim. Sadece çizginin üzerinden. Sadece çizginin üzerinden olursa kesebilirim. Doğru yapar. Dur, bekle. Heh. Evet, çizginin üzerinden gelsin. Evet, çok iyi oldu.